Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Metro yok, Livetopia oynayacağız arkadaşlar. Hmm, hemen girelim. Eğer Brookhaven'ın da bu bölümünü gelmek gelmesini istiyorsanız hemen kanalıma abone olacaksınız. Hemen şunlarla bir tanışalım. Önüme geçti ya. Benim boyum gerçekte de küçük arkadaşlar. Kafam da biraz büyük. Neyse arkadaşlar. Birinci durağımız Çin Mahallesi. Hemen buradan Çin Mahallesi'ne gidelim. La. Ne? Çin Mahallesi kaldırılmış mı? Çin şeyi. Bir dakika. Ama bu gidiyor. Heh, tamam buradaymış. Aa bir dakika, gökkuşağı. Sonra da geleceğim me şura gideceğiz arkadaşlar. Şuradaki e, şeye gideceğiz. Karaladığım yere gideceğiz. Çin mahallesine gidelim. Geldik. Arkadaşlar karakterim güzelse bir like'ınızı alırım valla. Ee, öncelikle birinci yerimize girelim. Burası gene kıyafet tasarım yeri. Gördüğünüz gibi Çin için böyle kıyafetler hazırlamışlar. Acaba giyinsek mi? Boş ver ya. Neden giyinelim ki? Neyse. Diğer yerimiz gördüğünüz gibi böyle. Burası bir kahvaltı yeri gibi. Aa, burası çok güzel. Ay arkadaşlar burada kahvaltı var. Gördüğünüz gibi yemeğimizden duman bile çıkıyor. Ee, yani böyle bir Çin mutfağı. Gördüğünüz gibi tablolar bile o kadar güzel ki anlatamam. O zaman şuradaki yerimize, burayı dıştan hızlıca göstereceğim. Burası da böyle bir maske yeri gördüğünüz gibi. Maskeler falan takıyorsunuz. Burada böyle bir yer var. Gene saçma bir yer burası. Ne ki bunlar? Neyse. Burası arkadaşlar. Böyle ee, bunların adı neydi biliyordum da unuttum arkadaşlar. Bir şeydi bu. Neyse. Sonra burada da işte böyle bir şey ne oluyor? Ha. Böyle bir şey satılıyor. Son burası arkadaşlar. Burası da Çin'in ıı, lezzetleri.
Ödeme yeri var. Kasiyer. Çin mahallemiz bu kadardı. Hemen yürüyelim. Yani bisikletimizle gidelim hızlıca. Tamam arkadaşlar, geldik. O zaman ee, bu sefer de bir dakika ne? Plaza. Ha. <laughs> Tamam. Ee, o zaman gökkuşağı yüksek yerine gidelim. Aa yok, şuraya gidecektik. Şuraya gidelim. Geldik arkadaşlar. Böyle bir yer. Şöyle daha büyük göstereyim. Ha. A ana ha tamam. <laughs> Ağaçın şöyle yukarıda sandım. Aha birisi daha geldi. Herhalde. Yok. Birisi daha gelmemiş. Böyle bir ses geldi. Böyle arkadaşlar atları koyabileceği yerler var falan. Buraya işte dokunuyorsunuz falan, bu çalışıyor. Bakın şu an gördüğünüz gibi gidiyor. Neyse biz gidelim. Üst kata çıkalım. Atları yok. At, <laughs> atları tohum değilmiş bu. Bitki şeyleri gibi düşünelim. Böyle bir köy. Bu arada arkadaşlar köye gitmeyi seviyorsanız yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar diğer yerimize gidelim. Ee, arkadaşlar Allah bir yere ışınlandık. Heh. Ee, arkadaşlar son iki yerimize daha gideceğiz ve videomuzu sonlandıracağım. Ee, bu sefer de nereye gitsek acaba? Buzlu Buzdağı Parkı'na gidelim. Birisi de arkadaşlar chat'e Mia neredesin bacım yazmış. <laughs> Çok komik. Arkadaşlar çok güzel. Yay! Baksanıza arkadaşlar burası tam bir eğlence yeri ama ben mutsuzum. <laughs> Şimdi kardan adam yapayım da azıcık mutlu olayım ben. Burada böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın.
Perfect. Perfect. Hayır. Perfect. Perfect. Hayır, good. Good. <laughs> Aa, aslan yok. Bu ne? Bir şey yaptık. Adını unuttum. Ama biliyorum. Perfect. Per yok, good. Wow, perfect. Good. Good. Bu ne? Bu arada arkadaşlar bunların üstünde zıplayarak bunları kırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gitti. Perfect. Perfect. Good. Good. Miss. Ney bu? Bu da bir heykel, diğerine benziyor. Good. Ne, neden öyle oldu ki anlamadım. Good. Good. Miss. Ki çok kötü bir şey çıkacak. Ne? Aa, güzel. Perfect. Perfect. Miss. Good. Miss. Wow. Ama ben hala mutsuzum. Burada bir yer var. Vay canına. Ana. Pst. Ha, havuzmuş bura. Burada da arkadaşlar gene böyle oturup falan dinlenebiliyorsunuz. Aa, gondola bineceğim. Hızlı hızlı gidelim. Aa, şurada arkadaşlar var sanki. Aa, birileri var orada. Hemen gidelim. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Sen, sen neden ağlıyorsun kardeş yazmış. Benim yüzüm ağlayan tip ya. Oha, gidiyoruz.
Ana please yardım diyor. He, aa, kızacak arkadaşlar. Midesi bulanmış gondoldan. <laughs> Mia ölüyor. Ay, böyle arkadaşlar bayağı güzel bir yer. Arkadaşlar eee, ben şimdi videomu burada sonlan... Aa, bıçak şeyi arkadaşlar. Sonlandıracaktım da bunlar. Aa, hey bu sefer gü güvenli falan. Şuna saplayalım bir tane. Ya. Bir dakika ya, bu hilesi var. Bunun kafasından kafası. Ana! Ana içine ben girdim. Hayır çık.